Mahşer günü Cenab-ı Allah'ın himayesini alacaklardan. Bizim çağımızda biraz zor olan şeylerden birisidir bu. Allah için birbirlerini sevenler, sadece bir araya Allah için gelenler. Başka bir şey için değil. Hiçbir menfaat için, hiçbir maddi beklenti içinde olmadan, hiçbir maddi bir beklenti içine girmeden sadece Allah için, sadece Allah'ın sevgisini kazanmak için, sadece o kişiyi Allah'ın hatırı için sormak, Allah'ın hatırı için merhaba diyebilmek. Sahabe-i kiramın ahlakı buydu işte. Böyleydiler. Böyle olduğu için büyüdüler, sahabe oldular. Bizim zamanımızda biraz zor, çağımızda zor olan bir şey. Ama Hazreti Peygamber sana diyor ki ben seni biliyorum, gelecek asırlarda yaşayacaksın. Bak bana yaklaşmak istiyorsan sana ben reçeteyi veriyorum diyor Hazreti Peygamber. Ey benim güzel kardeşim diyor. Ben seni biliyorum, ahir zamanın ümmeti. Sen zor bir zamanda yaşayacaksın. Biraz böyle duyguların ihmal edildiği, birbirlerine dostlukların, selamların, merhabaların kesildiği, anne babanın bile bakılmadığı, kardeşlerin horlandığı, birbirine sadece menfaatle birbirine bakanların olacağı bir dönemde yaşayacaksın. Sen öyle olma, bak ben sana söylüyorum, benim sevgimi kazanmak istiyorsan böyle olacaksın diyor Hazreti Peygamber. Efendim Allah'ın himaye edeceği kişilerden biri kimdir biliyor musunuz? Bir insan düşününüz. Karşısındaki insanı güzelliğiyle efendim celbederek onu böyle nahoş olan bir şeye çekerse, böyle bir özür diliyorum, yatağa davet ettiği zaman da senden Allah'a sığınırım, nefsimden Allah'a sığınırım, şeytanın şerrinden, şeytanın bütün dürtülerinden Allah'a sığınırım diyebilen, Allah için günahından vazgeçen, Allah için o davetçinin o davetinden vazgeçen, nefsin davetinden vazgeçeni Allah diyor mahşer aleminde himayesine alacak.